Ee, içeride creeper olur mu?
Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Kaldığım yerden devam ediyorum bu videoya. İşte e, çekmiştim e, geri kalanını. Panik odası falan vardı. Şey, of, Creeper mı gördüm ben orada? Yok be, görmemişim. Sanırım. Yani bilmiyorum.
İçeride creeper.
Evet işte. Evet işte. Ee, devam edelim. Şey, şu dünyada oynuyorduk en son. Buradaki hayvanlara. Oo, bayağı hayvan var burada. Ve hiçbirini ben koymadım. Of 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 of. Bu kadar fazla hayvanın olabileceğini hiç tahmin etmezdim. Öyle öyle öyle. Hemen hemen hemen. Of. Çok güzel. Cennet burası, yemin ederim. Yalnız niye bu hayvanlar vurdukça ölmez? Oyun çok kasıyor onların yanında. Ama hiç kasmıyor. Heh, alma alma alma.
Size minicik bir
<laughs>
Böyle ben
Evet yine. Çok güzel etli etli var.
ama
Ben etlerle ilgileniyorum. Benim yerim var. Heh, bana. Şşt. Kaçma. Heh. Aldım. Etli domuzlar, etli domuzlar. Biraz onları da keselim. Çok fazla hayvan var. Şurada bir tane inek var, onu öldüreyim. Şöyle. Önce şu vak vak vakı da öldürelim. Öyle gidelim. Ha, domuz. Gerçekten ben bunları kreatiften falan koymadım. Aşırı şey böyle ma- mantıksız geliyor şu an bana. Çünkü e, bu kadar hayvanın olması mümkün değil. Kreatife de almadım dünyayı. Yani mantık var, akıl var. Heh. Merhaba güzel kardeşim. Ho!
o senin güzel kardeşin değil.
Kaçıyorsun. Kaçma güzel kardeşim bak.
Ben senin güzel kardeşim.
Kaçma güzel kardeşim. Bak yanındayım.
Çünkü ben senin gerçekten kardeşim.
Kaçma güzel kardeşim.
Dediğim gibi videolarımı beş dakikalık beş dakikalık koyuyorum. Çünkü video çekme programım dandik bir şey. Dediğim gibi
Onu on dört dakika çekebiliyorsun, akıllı.
on dört dakika falan çekemiyorum.
Ya on dört dakika. Sınır.
Evet.
Ya niye öldün? Ne, ne oldu?
Çok dandik bir program olduğu için her şey. Bir saniye videoyu durdurmam gerekecek. Hemen kaldığımız yerden devam edelim.
Ya niye öldün?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Hadi hayvanları öldürmeye devam edelim.
Allah ya çekme. Dur. Hadi koş öldür.
Evet. Hı. Sizi çok seviyorum. Bu kadar fazla hayvanın olduğu bir yerde. Keşke tavuklardan iki tane tavuk yapacağım. Ama bir tane çıkması gerçekten normal bir şey. Seviyemi de çoğaltıyorsunuz. Aferin size. Yemek de veriyorlar.
Ya. Tamam. Şu an bu bölümün içindeyim.
Hepsini öldüreceğim. Evet, hepsini öldüreceğim.
Hmm. Aa, burnun çok kötü. Burnun iğrenç. Burnun iğrenç.
Şunu da öldüreceğim.
Al.
Evet. Tüyleri çok sevmiyorum da.
Ay Babylon.
Şey, videoların devamına bakmayı unutmayın. Şimdi beş dakika doldu. Daha şimdi doldu. İşte yani videolarıma bakmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Ee, şey yenisini çekip beş dakikada koyacağım yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. Yani bye.